Şimdi de kameralarımızı Güneydoğu'nun en güzel illerinden biri olan Gaziantep'e çeviriyoruz. Yumurta üreticiliği yapan Metin Vural'ı tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
1984 doğumlu, Gaziantep'te büyüyen. Uzun yıllar yurt dışında kaldım. 7 yıldan beri tekrar Antep'e dönüş yaptım. Burada esas branşım inşaat, inşaat mühendisliği yapıyordum. Bir arkadaşımın hatırı üzerine gıda sektörüne girdik. Üretim çiftliğimiz var. Dolayısıyla bunu yaptıkça daha da hoşumuza gitti. İnsanların bizden beklentileri oluştu. Bu beklentilere karşılık verdikçe de seviye çıtamız yükseldi. Bundan hoşnut olduk. 6 tane kümesin, büyük kümesin bayiliğini aldık. Bu şekilde devam ediyoruz.
Aslında sizler arkadaş hatırına bir işe giriştiniz. Peki giriş hikayesi çok güzel. Tabii ki de bir arkadaşınız vesile oldu. İşimizde mutlu muyuz?
Çok mutluyuz. Zaten bir işi severek yapmadığın zaman bu kadar başarıyı elde edemezdik. Bir ikincisi, ben bir şeyi sevdikçe daha hoşnut oluyorum ve karşıya bunu daha güzel aşılayabiliyorum. İnsanları, tüketiciyi daha bilinçli hale getirmek için uğraşıyorum.
Gaziantep ve civar illere yumurta ticareti yapan Metin Vural, kaliteli yumurta üretmenin önemine değiniyor ve yumurta çiftliğindeki üretim faaliyetlerini, kaliteli yumurtanın nasıl olması gerektiğini ekibimizle paylaşıyor.
Şimdi kendi kümeslerimizde aşağı yukarı 5000 koli civarında bir üretimimiz var. Tabii bu biz artık Antep'in dışına taşmaya başladık. Bölgesel olarak Güneydoğu bölgesine hitaben işte Urfa, Hatay, Kilis gibi yakın illere ürünlerimizi sevk ediyoruz. 5000 koli bize artık yetmiyor. Hani ben yumurtacılığı rüyamda görsem inanmazdım. Ama böyle 5000 koli de ciddi bir rakam. Bu 5000 koli yetmeyince bizim daha bizden büyük üreticilerin, hani kurumsallaşmış artık baya baya bu işi oturtmuş üreticilerin bayiliklerini aldık. Kaliteden ödün vermemeye çalışıyoruz. Buradaki strateji şu, yumurtanın iç kalitesi değişmiyor zaten. Sadece tavuk bazen bazı dönemlerde hastalık geçirmiş oluyor. Bu da dış kabuğuna etki ediyor. Bu dış kabuk ambalajda kırılır. Biz bunların önüne geçmeye çalışıyoruz. İşte hastalığını kontrol ediyoruz tavuğun. Üreticiden daha çok ben tavuğun hastalığını merak ediyorum. Çünkü benim tüketiciye sunacağım ürün onun çiftliğinden geleceği için o kadar tavuğu bir araya getirme şansı ya da kontrol etme şansımız yok. 30 tane yumurta 30 tane tavuktan üretiliyor. Dolayısıyla bir tanesi hasta olsa, bir kırık dahi olsa içinde o bir koliyi şey yapacak, etkileyecek.
Etkileyebiliyor. Çiftliğimizde, kümeslerimizde tavuklarımızın günlük bakımı, rutini hekimlerimiz tarafından gerçekleşiyor mu?
Tabii ki sadece bizim kümesimizde çok kapsamlı olmasa da 3 kümesimizde her kümeste aşağı yukarı 70 bin tavuk var. 3 tane veteriner kontrolüne geçiyor. Bilgisayar otomasyonuyla yemleri dakikada kaç gram yiyeceklerine kadar ayarlanıyor. Artık tavuklar bizim benliğimizde şöyle endüstriyel bir makine. Onun bütün amacı saatinde yemini yiyip saatinde üretimini yapması.
Bazen şöyle diyorlar, mesela ben bunu tüketicide çok karşılaşıyorum. Yumurta çok üst düzeyde, rakamsal olarak çok üst düzeylere çıkabiliyor. Bu ihracatla alakalı. İhracat bizden talep ettiği zaman iç piyasada yumurta azaldığında fiyat aşırı yükseliyor. O zaman da şey diyor tüketici, işte ya yumurta niye yükseldi, dolar yükseldi falan gibisinden kurlar yükselince. Bizim tavuklara verdiğimiz yemin bazı kısımlarda %30'luk kısmı dışarıdan ithal geliyor maalesef. Bu da etki yapıyor fiyatlara.
Peki bir yumurtanın kaliteli olup olmadığını bizler nasıl anlayabiliriz?
Şöyle söyleyeyim, hani buradaki en büyük etken içinin sarı olanı. Yani portakalımsı dediğimiz bir renge yakın bir renk yakalamaya çalışıyoruz. Bu da tamamen verdiğimiz yemle alakalı oluyor. Çünkü bunlar öyle bir yayılım görmediklerinden dolayı, kafes hayvanlar olduklarından dolayı biz onun kalitesini aslında biraz da rasyonda biz ayarlıyoruz. Çünkü mısırını çok verirsen sarısı bu kadar koyu düşer. İşte buğdayını bu kadar fazla verirsen akı böyle olur diye. 120 gram civarında bir tavuk yemiyor ve aşağı yukarı 63-65 gram civarında da bir yumurta doğuruyor.
Çok güzel. Peki bu doğal yumurtaların diğer yumurtalardan ayıran en önemli özellikleri nelerdir?
Kalite şundan ötürü ben hastalık görmüş tavuğu pakete sokmuyorum. Mesela onu genelde böyle ihracat kısmına, yani boxlara koyduğumuzda o bir hat gidiyor şeye, yurt dışına. İç piyasaya biraz daha önem gösteriyorum çünkü yerli halk hakikaten sadece gıda sektöründe demirbaşı, kahvaltılarımızın demirbaşı, yani olmazsa olmazımız yumurta. Buraya biraz daha önem gösteriyorum çünkü haftada bir ayda bir koli yumurtayı tüketebilir en fazla. Bunu da en kaliteli bir şekilde yesin diye uğraşıyorum. Ben kendi evime götüreceğim yumurtayı nasıl ayarlıyorsam onların yumurtasını da o şekilde ayarlıyorum. En ufak bir hastalık geçirmiş tavuğu bile bu veterinerin de gözünden kaçmış olabilir. Çünkü bant sistemiyle çıkıp geliyor yumurtalar. Vatandaş ya da normal bir kişi kümesten gidip toplayamaz. Hastalık ya da mikrop kapadı diye. Bantlarla geliyor. Bir tanesi bir böyle grip dahi olsa o onun kabuğunu etkiliyor. O kabukta pakette patlar muhakkak. Biz onlara dikkat ediyoruz aslında. Apayrı bir makine aldık ki bunları içinden seçebilelim diye. Işıktan geçiriyoruz. Sonra o kabuğu zayıf olan yumurtaların ayrışımını sağlıyoruz. Sonra paket sistemine geçiyor. Yepyeni bir kavram oluşturdum. Ben Antep'te bunu tek başıma yaptım. Yazın ambalaj sisteminde jelatin dediğimiz kısımda hava almıyor yumurta. Normalde üstündeki gözeneklerden hava alması gerekiyor. Bu da buğulanmaya, havanın sıcak etkisinden dolayı buharlaşıyor içindeki akı. Buğulanmaya ve küflenmeye sebep oluyordu. Ben tesisime 4 tane şeffaf kapak, ciddi maliyetler Harcadık. Şeffaf kapak makineleri aldım. Her tarafı açık. Karton kısmı da açık. Yumurtanın hani dökülmesin ya da işte barkodu okutunca kasiyer zorlaşmasın diye üst kısmını tamamen kapatıp, örneklerini göstereceğiz birazdan. Üstünü kapatıp hani tüketiciye böyle daha kaliteli, daha uzun süreli dayanabilecek. Çünkü şilin kısmında, yani o jelatin kısmında bir fırından geçme olasılığı oluyor. Yazın da bu çok bizi sıkıntıya sokuyor. Onun için ciddi bütçeler harcayarak makinalarımızı değiştirdik. Şükür bir tek bizim firmamızda var. Burada bizim potansiyelimizin daha çok artmasına sebep oluyor.
Sadece Gaziantep ve çevresine gönderim yaptıklarını dile getiren Metin Vural, yumurta konusunda toplumun bilinçlenmesi gerektiğine değiniyor.
Biz genel itibariyle hani Doğu bize daha yakın olduğundan dolayı Doğu ve Güneydoğu bölgesine hitaben çalışmaya çalışıyorum. Batı kısmında maliyetler çok farklı. Hem nakliyeler arttı, mazot kısmı bayağı ciddi bütçeler istiyor. Araç filolarımız var. Şimdi sadece bir aracı olan insana mazot belki yükselişi etkilemeyebiliyor ama bizim araç filomuz olduğu için bizim oradaki küsuratlar bile bizi rakamsal olarak etkiliyor, maliyet olarak etkiliyor. Genelde bu bölgelere hitaben çalışıyorum. Doğu ve Güneydoğu bölgesine yetişmeye çalışıyoruz. Tercihen gönderiyoruz yumurtamızı. Yani illa da bizden alsınlar diye hiçbir firmayı aramıyoruz. Tercihen, tercih edildiğimiz sürece giriyoruz o firmaya.
Günlük gönderim mi oluyor?
Günlük günlük tabii ki günlük gönderimlerimiz var. Bu biraz da bizle alakalı. Biz frenliyoruz. Hani talep o kadar fazla ki ne? Kısmen program yapmaya başladık. Sevkiyat programları bir gün öncesinden ayarlanıyor. Yumurta stokları belirleniyor. Ona göre sevkiyatlarımız yapılıyor sabah erkenden. Çünkü adama söz vermişsek onu muhakkak yerine getirmek zorunda kalacağız. Ama stokta ürün yoksa da ürün yetişmezse, tavuğun doğum saatine yetişmezse adama mahcup olmaktan dolayı biz artık program şeklinde gidiyoruz.
Hizmet kalitemizi artırabilmek için neler yapıyoruz?
Şöyle, tüketiciden anketler yapıyorum dedim. Ara ara servislere ben çıkarım. Hatta hiçbir firma benim telefondan bilir ama yani fiziki olarak bilmediğinden dolayı bir işçiymiş edasında gider, küçük küçük anketler yaparım. Tüketicinin şikayeti var mı? Ya da tüketicinin benden daha neler istediği. Bu en başta bir fiyat oluyor. Fiyat konusu. İkincisi paketleme, ambalaj sisteminin hani göze görünür. Buradaki en ufak bir detay tüketicinin, bazen ben buna çok dikkat ettim. Markette çocuğuyla alışverişe giden bir ebeveyni o çocuğunun ilgisini çekebilecek herhangi bir ürünü alabiliyor. Hani birçok firma var mesela büyük AVM'lerde. Oradaki stratejinin hepsi şu, orada o çocuğun ilgisini çekebilmekte. Onu da biz etiketin tasarımıyla ortaya çıkarttık.
Peki bir yumurtanın doğal olup olmadığını aslında kendi kabuğundan da anlayabilir miyiz? Örneğin kahverengi kabuklular doğaldır ya da beyazlar değildir gibi mi?
Hayır, öyle değil. Şöyle söyleyeyim. Mesela genelde Biz tamamını kafeste yetiştiriyoruz. Bu tavuğun cinsiyle alakalı. Kahverengi kısmına gelecek olursak onun tavuğunun renginin değişik olmasından dolayı oluyor. Bir de o tavuğun kalitesinden, yani cinsinin farklı olmasından oluyor. Ama bizde genel olarak beyaz ama tercihen bizim kahverengimiz, tintet dediğimiz gri, sarımtırak olan sarımsı bir yumurta rengi.
Sizdekiler ne renk?
Ben aslında en büyük hedefim şuydu. Mavi yumurtayı Antep'e getireceğim ve tanıtacağım demiştim. Mavi yumurta normalde ilaç firmalarının kullanmış olduğu enerji düzeyinin ve proteinin yüksek olduğu bir yumurta. Bunu getireceğim dedim. Ciddi maliyetli yumurtanın beyaza eşdeğeri aşağı yukarı 5 kolye 1. Yani bir koli gibi fiyat açısından söylüyorum. Getirdim, bayilini alacağım ve Antep'e bu mavi yumurtayı yedireceğim dedim ama kimse yanaşmadı. Çünkü burada insanların yanaşmamasındaki kasıt şu: acaba boyalı mı? Hep böyle bir acabalarla, tüketici hep bir acabalarla yaklaşıyordu. Ben ciddi bütçeler harcayarak mavi yumurta getirdim. Tüketicilere beyaz fiyatına yedirdim ki onun lezzetini alsınlar diye. Buradaki lezzet konusu şu: tavuğun yem kalitesi. Başka hiçbir şey yok. Bazen tüketici gelir şey der, mesela köy yumurtası var mı der. Ya abi sen köy yumurtasını ne yapacaksın işte? Ben dolarla yem alıp veriyorum tavuğuma daha kaliteli köy yumurtasından. Aslında enerji ve protein değeri aynı teste sokulduğunda. Buradaki tek strateji damak tadı. Hani onun lezzeti bir tık daha kafes kümeslerine göre daha belirgin olduğundan dolayı hepsi köy yumurtası istiyor. Halbuki kafeste yetişen yumurtaları köy yumurtası olarak aldıklarının bilincine varmalarını istiyorum. Beyazı da aynı yemi yiyor, kahverengisi de aynı yemi yiyor. Mesela biz kahverengilere kümes numarası vurursak satış düşüyor kahverengide.
Sebep?
Çünkü bunu firmalar bazen köy yumurtası olarak satıyorlar. Bunu pazarlayan, yani mesela bizim kendi servisimizin dışında dıştan arabası olup da tercihen doğa yumurta satmak isteyen servislerimiz var. Aşağı yukarı 20-25 servisimiz dışarıdan gelen servislerimiz var bize. Özellikle doğa markasını satmak isteyen. Bu tamamen satışla alakalı. Yani bu tüketiciyi kandırmaktan öteye gitmiyor. İl tarım buradaki denetlemelerine rağmen, çok sıkı sıkı denetlemelere rağmen bunun önüne geçemedik. TR numarası vurulunca almıyorlar. Hani o kafes hayvanı olduğu belli oluyor diye. İlla TR numarası istiyorlar. O zaman da tarım sıkıntıya giriyor. Çünkü hakikaten burada herhangi bir problem çıksa bunun kimin ürettiği belli değil. Üstündeki etiketi sorumluluğunu almaz. Çünkü ben üretmedim diyecek. Dolayısıyla tüketici hakikaten bilinçlenmesi için ben reklam düzeyine, bu röportaj konusuna çok önem veriyorum. Bizdeki amaç sadece tüketiciyi hakikaten yaptığımız işe önem gösterdiğimizi ve bizim kalitemizin ön plana çıkması için uğraş verdiğimizi anlasınlar diye.
4 yıl önce yumurta üreticiliğine başlayan Metin Vural'dan başarı sırlarını ve gelecek hedeflerini öğreniyoruz.
Şimdi şöyle, buradaki Bismillah deyip sabahleyin işe başladığımda kalbimin en ucra köşesinde bile herhangi bir hainlik olmazsa, insanları aşağılayıp ya da yüksek görmediğim sürece bu Cenab-ı Allah tarafından Bize bahşedilmiş ya da hep o inançtayımdır. Birebir diyalog kurmanın şeyindeyim. Başarı biraz da Cenab-ı Allah'ın bize buradan kısmetimizi açtığından dolayı oluyordur muhakkak ki. İnsanlara bakış açım hep aynı. Ama herkes böyle bir ayrıcalık istiyor. Herkese ayrıcalıklımış gibi davranıp herkesin kategorisinin aynı olduğunu da söylüyorum günün sonunda.
Şimdi ileriye dönük hedefleriniz nelerdir? Bir 10 yıl sonra veyahut da 15 yıl sonra çok değerli Metin Bey kendini nerede görmek ister?
Aman aman böyle bir yüksekleri düşünmüyorum. Temkinli adımlarla gitmek ve hakikaten benimseyerek, istenerek yükselmek istiyorum. Ben birdenbire yükselişlerden çok korkmuşumdur. İnsanlara söz verip ve bunun arkasında duramazsam bu benim kişiliğime ve adamlığıma sığmayacaktır. Dolayısıyla temkinli adımlarla bu işi götürebildiğim en üst düzeye kadar götürmeyi planlıyorum. Artık ödül almaya başladık. İkinci, üçüncü ödülümüzü alacağız. Bu iş Oscar'a kadar gidecek gibi gözüküyor. <laughs> İnşallah.
İnşallah diyelim. Çok güzel. Zaten sonuç onu gösteriyor gibi. Şimdi yavaş yavaş sohbetimizin sonlarına doğru geliyoruz Metin Bey. İzleyicilerimiz de merak ediyordur. Yumurta alırken nelere dikkat etmek gerekir? Bir kez daha dile getirebilir misiniz?
Doğa yumurtayın bulunduğu her yerden hiçbir şeye dikkat etmeden alabilirler ki bütün biz gereken önemi ve tüketici için hani biz bir o marketten gitsek nasıl bir görüntüyle karşılaşmak istedik düşüncesiyle üretiyoruz. Doğa yumurtayı gördükleri her yerden güven duyarak ve bizi tanıyarak alabilirler. Hakikaten evimize götürdüğümüz yumurtanın daha üst seviyesini çıkartmaya çalışıyoruz. Buradaki amaç görsellik. İç kalitesi hiçbir firmanın değişmez çünkü üretimdeki hani o tavuğun yediği yemin tamamı aynı olduğundan dolayı buradaki bütün amaç ve gaye insanlara birebir, maddiyat bizim için ikinci planda, hep sektörel olarak öyle. Kalitesine hastalık denilen kısımda, öndeki söylediğim röportajda hastalık denilen kısmına dikkat ettiğimiz sürece ve bir de bunun apayrı bir makinesi var ciddi maliyetler isteyen. O makinayı her firma alamıyor. Dolayısıyla maddi gücü olup da o makineyi alan firmaların ürünlerini gönül rahatlığıyla alabilirler. Çünkü artık bu endüstriyelleştiği için bütün kontrolleri biz onların yerine yapıyoruz.
Evet. Şimdi biraz da piyasayı konuşmak istiyorum. İç piyasada durum nasıl? Yani sizi diğer rakiplerden ayıran özellikleriniz nelerdir? Muhakkak bir tatlı rekabet vardır değil mi Metin Bey?
Tabii ki. Bizim de çok üst düzeyde rekabet. Buradaki tüketici bazen kısım kısım, bu genelde ay ortalarından sonra, mesela ayın 20'si gibi günlerde bir düşüş yaşıyoruz. Genelde bizim yumurta borsamız var. Bizim fiyatlarımızın Türkiye genelinde borsa verirler. O borsadan dolayı fiyatlar oluşur. Bu ayın 20'si kısmında bir düşüş oluyor. Bu da artık tüketicinin hakikaten Biz çok zengin bir ülke değiliz. İnsanları da kandırmanın niyetinde değiliz. Düşüş olduğu vakitlerde benim çoğu zaman kampanya yaptığım olmuştur. Çünkü o ürünü ikinci güne bekletmeme gibi bir zihniyetim var. Tüketici bu ürünü almakta yavaşlıyorsa hakikaten maddi sıkıntılara girmişizdir. Onun için bazen ara ara ayda bir defa, iki defa, 3 hafta üst üste kampanya yaptığım günlerim bile olmuştu. Çok komiktir ki ne? Bir de şey derler öbür firmalar, ya ne yapıyorsun işte firma bu kadar düşürülür mü fiyat? Annemi rüyamda gördüm hayrına dağıtıyorum kampanyası. Böyle bir de esprili şekilde. Genelde tüketici, biz onu çok iyi takip ediyoruz. Haftalık fiyatlarımız değişken olduğundan dolayı ben iyi bir gözlemciyimdir.
O zaman sevgili izleyenler de takipte kalsın, kampanyaları kaçırmasınlar değil mi efendim? Çok memnun oldum sizleri tanıdığıma. İş hayatınızda çok başarılar dilerim ki güzel güzel üretimler yapsınlar.
Ben de çok teşekkür ederim. Evet, sağ olun.
Bizler de sofralarımızda görelim değil mi sevgili izleyenler? Efendim iş hayatınıza tekrar başarılar dilerim. Sizleri tanıdığıma memnun oldum.
Çok teşekkür ederim. Ben de çok memnun oldum. Ayaklarınıza sağlık. Herkese çok teşekkür ediyorum, halkıma da. Bizi tercih ettikleri için. Çok sağ olun. Emeğinize sağlık.